Ellerimi yanlara doğru açtım. Baş parmaklarım aşağıyı gösteriyor. Sağ elimle sol bileğimi kavradım. Vücudumu sağ tarafa doğru yatırıyorum ve gövdemin esnediğini hissediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kollarımı arkaya doğru alırken parmaklarımı da birbirine doğru çevirip kürek kemiklerimin arasını sıkıştırıyorum. Sol elimi havaya kaldırdım. Sol elimi enseme koydum. Sağ elimle sol dirseğimi tuttum ve sağ tarafa doğru kollarımı esnetiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hep birlikte yapalım. Sağ kolumu ileri doğru uzattım. Sol elimle sağ bileğimi kavradım. Öne doğru uzanıyorum ve sırtımı kamburlaştırıyorum. Burada beş saniye bekliyorum. Evet, hep birlikte yapalım. Sağ kolumu havaya kaldırdım ve enseme koydum. Sol elimle sağ dirseğimi tuttum ve kollarımı sol tarafa doğru esnetiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve başlangıç pozisyonuma geri dönüyorum. Tekrar beni izlemenizi istiyorum. Sağ elimi ileri doğru uzattım. Sol elimle yine sağ bileğimi kavradım. Bu sefer kolumla sanki öne doğru uzanırmışım gibi gidiyorum. Ve sırtımı kambur yapıyorum. Sırt kaslarımın esnediğini hissediyorum. Yavaşça başlangıç pozisyonuma geri geliyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Yavaşça başlangıç pozisyonuma geliyorum.